Performansa ulaşacak.
Evet, e, Gökhan Ceba başladık yayınımıza.
Evet.
Trabzonspor, e, Uğurcan, Victor Hugo, Edgar arka ikilide. İki bek Serkan ve Marlon. Flavio Abdülparmak iki ön liberolu.
Vallahi.
Baker'ı on numara pozisyonunda ve sürpriz Yusuf Sarı ile başlıyor sağ kanatta. Sol kanatta Nwakaeme ve Djaniny ile başladı. Başlıyor maçı. E, Galatasaray ise kalede Okan, Saracchi solda, Marcao Donk göbekte, Omar sağ bek, Taylan tek ön libero. Önde Arda, Emre Kılıç, Feghouli, Oğulcan ve Belhanda. Galatasaray bugün santraforsuz başlıyor. Ee, enteresan bir kadro. Herhalde oyunu tutmak e, açısından başladı. Senin yorumun ne olur bu?
Evet. Ya Galatasaray tabii daha oyuna hükmetmek istiyor. Bu, şimdi Fatih Hoca bir ceza almıştı. E bunun e, genelde bu tip durumlar Galatasaray'a daha olumlu katkılar yapar. Biraz böyle bir gerginlikten olumlu beslenen bir takım yapısı var Galatasaray Hoca ile beraber.
Ka- kaostan besleniyor. Evet.
Gibi yani Göztepe maçında biliyorsun işte iyi bir oyun ve galibiyet gelmişti. Hatta çok konuşmuştuk programda da daha farklı hani skorda alabilirlerdi vesaire diye.
Evet.
E şimdi burada da Trabzon e, biraz Trabzon karşısında biraz daha böyle gene oyunun etkinliğini almak istiyor anladığım kadarıyla hoca. Evet, gol yollarında şimdi Falcao yok, Diagne yok. E, biraz e, zayıf gibi gözükse de şimdi arkada bir hücum etkinliği yüksek bir dörtlüyle başlayacak. E, bu da tabii tabii e, tamamen ona e, dönük bir kadro çıkarmış.
Evet, hücumcu orta saha.
Taylan tek başına gibi gözükse de yani orayı e, ilk planda kapatabilecek gibi. Burada tabii Trabzon'un vereceği karşılık önemli. Yani biraz Trabzon'da daha kontrollü oynayıp biraz daha oynamasına müsaade edip e, kazanacağı e, toplarla etkili hücum etmeye çalışacak. E, gerçi birkaç hafta, son iki haftadır özellikle biraz daha etkin bir hücum oyunu görmeye, böyle emarelerini görmeye başlamıştık Trabzon'dan ama bu maçta o, o çok rahat o şekilde bir oyun oynayacağını düşünmüyorum. Daha kontrollü, daha oyunu biraz daha e, dengede tutmaya çalışacak bir yapıyla oynayacaktır. Zaten kadro yapısı da eksik oyuncular, Ekuban, Abdülkadir olmadığı için de işte kazandığı toplarla Yusuf gibi Yusuf'la e, Nwakaeme ile orada etkinliği artırmak isteyecektir hızlı bir şekilde.
Djaniny de geçen hafta enteresan güzel bir gol attı. Çok hareketliydi.
Yani bir birkaç haftadır yükselen performansı var gibi gözüküyor şu anda.
Evet.
Bir orta saha,
Bu arada Diagne, Diagne ailesinde bir kişinin pozitif çıktığı için testi tedbir amaçlı hem Galatasaraylı hem Trabzonsporlu futbolcuları koruma amaçlı E, kadro, kadroya girmemek istemiş.
evet. Yani Evet.
Kadroya da almamışlar. Bu konuda da tebrik
Ya temaslı olduğu için e, böyle bir önlem almışlar. Doğrusunu yapmışlar.
Evet.
Yani Allah korusun birine de bulaşma, belki oyuncunun kendinde bir sıkıntı yok ama taşıyıcı olma ihtimali vesaire, her türlü ihtimal düşünmek lazım. Doğru bir hamle olmuş.
Çok, çok güzel bir hamle oldu. yüz yirmi dokuz karşılaşma yapmış bugüne kadar takımlar. elli sekizini Galatasaray, kırk üçünü Trabzon kazanmış.
Kupa, kupayla birlikte evet.
yirmi sekiz maçta berabere bitmiş. Galatasaray rakibine ters geliyor biliyorsun son yıllarda Trabzon'da da, İstanbul'da da.
Ama e, şöyle bir de bilgi var orada da mesela. Trabzon son oynanan iç saha, dört tane iç saha maçında da hiç kaybetmemiş Galatasaray'a karşı son dört maçta.
Evet.
Bir beraberlik ve üç galibiyeti var. Yani derbilerde böyle ilginç istatistikler oluyor zaten. Hani bu sürprizler hep olur. Ama bakalım bu maç tabii biraz daha şimdi sene farklı bir sene, bir pandemi olayı var, seyirci yok. Yani bir sürü olumsuz etken de var.
Evet. on dört haftada on gol görmüş kalesinde bu arada Galatasaray.
Bunları da göze, göz önünde bulundurursak.
Son on üç maçı çıktı.
E, Trabzon tabii Trabzon Avcı, Abdullah Avcı ile birlikte en az gol yiyen takım unvanını almaya aldı.
Ama Galatasaray on gol yemiş.
İki gol yemişler sadece.
Yani Alanyaspor'dan sonra en az gol yiyen ikinci takım Galatasaray.
Yok ben e, öyle baktığın zaman evet öyle ama Abdullah Avcı geldikten sonraki dönemi söylüyorum ben de. Sadece iki gol yemiş.
Evet.
Bir bunu konuşuyorduk zaten. Gol yeme sorununu çözdü diye bunu zaten beş altı haftadır konuşuyorduk.
Evet.
Ama tabii gol yollarındaki etkisizliğini de göz ardı edemeyiz. Orada Ekuban, e, Abdülkadir Ömür ve Nwakaeme'nin etkin performansları vardı. Onlar öne çıkıyordu gol yollarında. E şimdi Abdülkadir Ömür yok, Ekuban yok. Son bir iki haftadır Djaniny'nin öne çıkması var. Nwakaeme tam hazır değil. Yeni çıktı sakatlıktan.
Evet.
Performansı çok önemli bu maç için ama bakalım nasıl bir şey gösterecek, nasıl bir oyun oynayacak onu da göreceğiz.
Bir Baker'ı bekliyorum ben. Bizim adamımız.
Baker, evet, tenisçi Baker. <laughs>
Yalnız bu Galatasaray e, çok orta sahayla e, çok iş yapacak gibi duruyor bana.
Ama yani topun etkinliği mutlaka Galatasaray'da olacak.
Bana göre Galatasaray daha ağır basıyor kadroya bakınca.
Burada e, kazandıkları toplarda Yusuf'un çok önemli bir etkisi olacaktır oyuna.
Gökhan'cığım.
Eğer iyi başlarsa Trabzon adına o süratinden yararlanmak isteyecektir.
Evet.
Yani çabuk bir şekilde ama Galatasaray'ın bu orta sahası kolay top kaybedeceğe benzemiyor. Şimdi kağıt üzerinde tabii bu sahaya ne yansıyacak göreceğiz ama Arda'nın, işte Belhanda'nın, Emre'nin, Feghouli'nin performansı çok önemli bugün.
Evet.
Maçın
Abdullah Hoca da üç ön libero ile çıkıyor biliyorsun. Flavio, Abdülkadir Parmak ve Luis Baker.
evet.
Luis Baker'ı aslında tek ön libero defansın önünde oynatıyor.
Ya işte yani gene
E, Flavio ve Abdülkadir Parmak biraz daha öne hamle e, konusunda daha iyiler.
gene evet.
Çünkü Baker'ı biliyorsun eleştiriyoruz haftalardır. Yana ve geriye oynuyor.
Hı hı.
Burada Yusuf Sarı'nın performansı da bir
Ya garanti oynuyor.
<laughs> Garanti oynuyor.
Efendim?
Garanti oynuyor.
Garanti.
İstatistikleri yukarıda tutuyor.
Yüzdeyi oynuyor. Abdullah Hoca'nın öğrencisi.
Ya şu anda işte az önce söylediğimiz gibi yani gol yememe adına haftalardır gelen süreci devam ettirme adına bir orta saha var burada.
Evet.
Eksiklerin olması da tabii önemli Trabzon adına. E, bu da dediğim gibi orta saha mücadelesi gibi biraz daha başlayacak. Biri sav- biraz savunma yönünde etkin olmaya çalışacak. Biri daha hücum yönünde etkin olmaya çalışacak. Bakalım birazdan zaten e, yansımalarını göreceğiz.
Galatasaray ilk otuz dakikada, ilk yirmi yirmi beş otuz dakikada Göztepe maçı gibi e, bir baskı uygulayacaktır büyük ihtimal. E, kulübede de Luyindama mesela bugün kulübede, Emre Akbaba kulübede.
Evet.
E, Galatasaray'da,
Marco A dönünce hemen oraya müdahaleyi yaptılar zaten.
Trabzon'da e, Kampi, Kamil Ahmet, yani Pereira kulübede, bir Afobe var ön tarafa destek. Geri kalan Hüseyin Türkmen, Hüseyin'i. Stoper ağırlıklı bir kulübesi var Trabzon'un. Tabii bu ihtiyaç böyle.
İşte iki tane etkin oyuncusu iki tane etkin oyuncusu olmayınca geriye zaten e, seçenek pek kalmıyor. Yani Ekuban'la Ömür hücum anlamında Trabzon'un etkili isimleri.
Bu maçta belirleyici olan e, Uğurcan'ın performansı da olacak.
Ben
Kalecilerin performansı da olacak.
kesinlikle.
Okan da olacak.
Kalecilerin performansı çok önemli. Şimdi Oğulcan'a da bakacağız. Ne verecek? Yani çok bir hani şey beklenmiyor gibi gözüküyor ama şimdi bu orta saha etkinliğini eğer Galatasaray ele alırsa belki hani bununla birlikte birazcık ön plana çıkabilir. Yani birazcık da şansı da olması lazım tabii. Çünkü hani gözler onda olacak.
Evet.
Ne verip ne vermeyeceği çok hani
Top şansı, top şansı olmalı.
inşallah kullanır. Yani önemli.
Ya bu şimdi iki takımın kadrosuna baktığımız zaman, yani benim ben sadece kendi fikrim olarak e, Galatasaray'ın biraz daha ağır bastığını e, söylemek istiyorum kendi açımdan.
Hı hı.
E, çünkü Galatasaray hakikaten Belhandalı, Feghouli'li, Emre Kılınçlı, Ardalı, Taylanlı orta saha Trabzonspor'a göre daha kreatif bir orta saha, daha öne oynayan.
Evet. Ya burada şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var ama işte burada e, oyun anlamında evet ama e, dedin ya biraz önce baskılı başlayacaktır, topu kazanmaya dönük e, biraz önde baskı yapmaya çalışacaktır ama buradaki topu kazanma süresi eğer uzarsa Galatasaray adına olumsuz dönüş olacaktır. Yorulacaktır. Çabuk yorulacaktır orası.
Çabuk yorulacak çünkü Trabzonspor da biliyorsun Abdullah Hoca da maçı yetmiş seksen metrede oynamayı seviyor.
Yani evet.
Daha geniş alan diyor.
İşte oradaki top kazanma süresi ne kadar kısa olursa Galatasaray adına e, çok büyük artı olur. Ama o süreyi Trabzon uzatabilirse, kazandığını çabuk kaybetmezse e, işler e, bir dengede gidecektir. Çok böyle kopuk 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 bir maç olmayacaktır. Bir taraf çok etkin olmayacaktır.
Evet.
Dengeli gidecektir yani.
Ama e, Fatih Hoca'nın kulübede olmaması da büyük bir handikap Galatasaray için biliyorsun.
E, tabii yani e, şimdi hocanın etkinliği, kenardaki oyuncuya verdiği his, duygu, motivasyon farklı. Yani e, orada onu görmesi, onu görmesi, sesini duyması başka, diğer hocaları görmesi başka.
Levent Hoca kenar. Bence Galatasaray'da Belhanda'nın oyuna ağırlığını koyması, Belhanda belirleyici olur Galatasaray'da. E, Trabzon ve Canini.
Tabii Belhanda, Feghouli, Arda üçlüsü.
Evet.
Yani Djaniny de dediğim gibi biraz ön plana çıkmaya başladı. Ama derbi maç, farklı bir atmosfer, farklı bir hava.
Ya geldikleri daha yumuşak lig olduğu için Gökhan Hocam, yani bunlar Türkiye Türkiye sertliğine alışmaları gerekiyor. Bizim ligimiz şimdi eleştiriyor herkes, ligimizin kalitesini düştüğünü konuşuyorlar ama bana göre bizim ligimiz çok zor oynanan bir lig.
Evet.
Yani çok sert bir lig bir defa.
Tabii özellikle son haftalardaki bu alt sıralardaki takımların oynadığı oyunları ve işte maçlardaki sarı kartlardan anlayabiliriz. En az yedi sekiz kartla bitiyor her maç. Tempo ve sertlik yüksek. Ha belki oyun kalitesi dediğin gibi çok istediğimiz gibi değil ama ama fiziksel anlamda yüksek bir seviyesi var bizim ligimizin.
Bu sertlikte de oyun kalitesinin zaten buralarda olması daha normal yani.
Zor.
Çünkü hakemler de buna müsaade ediyorlar.
Tabii. Yani bir de
Gerçi el, el oynamaya falan müsaade olmuyor ama e, normal sertliklere müsaade ediyorlar. Tabii maç maç değişiyor. Hepsi dengesiz yönetiyor. Bu maç e, bariz kırmızı kartı göstermiyor.
kesinlikle şimdi burada
Öteki maç hiç olmayan bir pozisyondan kart gösteriyor.
yani tabii gördük şimdi mesela hafta hafta sonundaki Fenerbahçe maçındaki olaylar, bunu yine tabii salı günü yine konuşuruz, detaylı da konuşuruz da yani çok enteresan işler oluyor.
Sen de stoper oynadın biliyorsun. Temaslı oyun oynamayı sen de seviyordun.
Ve e, daha da garibi şimdi şöyle bir şey de oluyor. Şimdi böyle bir olay olmuş. Maçta bir, bazı enstantaneler var, hakemin hataları var. İşte oyuncuların ister istemez yükselmesiyle kendileri belki normalde yapmayacağı şeyleri de yapıyorlar. Ama e, savunma anlamında şöyle, yani olayları savunma anlamında işte Fenerbahçe Kulübü'nden bazı açıklamalar e, takip ettik. Yani etkili isimlerden. Bakıyorsun hani hatayı hatayla kapatma. İşte o maçta vermişlerdi, bize vermediler. Ya o bir hata olmuş. Aynı hatayı sana niye yapsınlar? Veya bunu sadece Fenerbahçe olarak değil. Bugün oynanacak Galatasaray-Trabzon maçında da benzer şeyler olabilir. Doğru neyse onu yapalım. Yani onlara verdiğiniz hatalı vermiş, yanlış karar ama ona verdim, bana da ver, bana da yanlış karar ver. Yani bu zihniyetten de kurtulmamız lazım.
Bunu bir tek Rıza Çalımbay yaptı biliyorsun. Sezon başından beri galip gelse de Rıza Hocam konuşuyor. Ama bu sistemde e, böyle dürüst olup böyle doğru konuşmaya e, prim tanımıyorlar biliyorsun Gökhan Caba.
E, maalesef, maalesef.
Şimdiki sistem çok değişik. Eskiden insanların sözlerine dayalı bir, bir bakışla bile birbirimize maç içinde rakip bile olsak
Tabii daha gü- güven güven oranı yüksekti.
Yani bunu, buraya da böyle bakmak lazım. Evet, hakemler hata yapıyor. Çok bariz, çok net e, olaylar oluyor. Yani bunların hataların savunulması kötü. Yani hakem tamam yaptı, bana da yapsın. Ben de oradan faydalanayım, kazanç sağlayayım. Bu, bu düşüncemiz çok yanlış bir düşünce. Böyle e, devam ederse zaten yani bu lig nasıl bitecek? Maçlarda daha neler göreceğiz? Ben hayal bile edemiyorum yani.
Düşün şurada maç önü konuşuyoruz ama hakemler aman hata yapmasın diye dua ediyoruz.
Umarım Evet, umarım bu maçla birlikte Galatasaray, Trabzon Galatasaray maçıyla birlikte daha az maça etki eden hakemlerle, daha iyi oyunlarla, daha iyi mücadelelerle görürüz.
Bir barış, barış olsun seyirciyle, yorumcularla.
Bu da bir başlangıç olsun yani bu anlamda. Önemli bir maç. Her anlamda çok önemli. İşte bu şimdi son bir on gündür konuşulan olaylar, işte zaten sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz dünya olarak vesaire. İşte Trabzon bir hoca değiştirdi. beş altı haftadır gelen bir süreci var.
Hafta arası Özkan hocamızı kaybettik.
Galatasaray'da Fatih Hoca ceza aldı.
Özkan Sümer hocamızı kaybettik.
Evet, Allah rahmet eylesin. Tüm Trabzon, Trabzon camiası ailesine başsağlığı diliyoruz.
Allah rahmet eylesin. Yani iki bin yirmi yılı futbolu ve dünyanın normal geri, e, normal seyrinden e, çok şey aldı götürdü. Çok sıkıntılı geçiyor.
Kesinlikle.
E, İnşallah bu iki bin yirmi bir an önce biter. Bitecek bir hafta sonra ama
İşte, yani inşallah iki bin yirmi birden itibaren her anlamda olumluya doğru gideriz.
biter de
Futbol anlamında, hakemler anlamında, sağlık anlamında, se- sevgi saygı anlamında, birbirine olan güven anlamında inşallah daha olumlu bir yılla başlarız.
son derbi herhalde değil mi? iki bin yirminin son derbisi.
Bu e, olumsuz günleri geride bırakırız diye bir temennide bulunayım. Umarım öyle olur. Daha futbolu, futbolun konuşulduğu.
Bu, bu derbi de çok güzel geçer inşallah.
İnşallah, inşallah. Yani önemli. Büyük takımların, büyük tak- takım diye tabir ettiğimiz, yani Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, işte, işte Bursaspor, işte Başakşehir, yani şampiyon oldukları için özellikle bunları sayıyoruz. Yani bunların iyi oynamaları Türk futboluna çok büyük artı getiriyor ve diğer takımlarımız da daha fazla gelişiyor. Ama bu takımların e, kötü olması, ekonomik anlamda olsun, oyunsal anlamda olsun, yönetilme anlamında olsun, e, futbolu daha da geriye getiriyor ki zaten artık diplerdeyiz şu anda Türk futbolu adına.
Evet.
Umarım iki bin yirmi birden itibaren bu bahsettiğimiz olumsuzlukların hepsi olumluya dönmeye başlar ve her geçen yıl e, futbolumuzu istediğimiz yerlerde, e, işte daha üst seviyelerde, uluslararası anlamda da daha iyi yerlerde görmeye başlarız.
Evet.
Özlediğimiz yerlere geliriz diyorum.
Bizim gibi genç hocaların da önü açılır inşallah.
Tabii. Yani inşallah orada zaten
Ben ve Erhan için istiyorum. Metin abi Tokat'ta.
açılacak, açılacak çok ön var da izin, izin alabileceğiz mi bakalım?
<laughs> Ya inşallah gençlik işte e, bu Türk gençliği illaki e, önünü açacaktır. Her zaman bir yol buldu.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir, artık bir dönüşüm zamanı başladı zaten.
E,
Bu ufak ufak emareler gözüküyor. Bu böyle gitmeyeceğini gelinen nokta zaten gösterdi. Artık yavaş yavaş herkesin her anlamda kendini daha iyi yere çekmesi gerekiyor. Bu da başladı. Yavaş yavaş yıllar bir iki sene sonra daha etkini göreceğiz.
maçta maç kimin kazanır, kimin kaybeder? Kaybedeceğiyle ilgili maç tahminin ne olur?
Ya vallahi böyle şimdi yorumluyoruz, bakıyoruz, kadrolara bakıyoruz ama çok bariz böyle hani Galatasaray kazanır ya da Trabzon kazanır diye bir şey söyleme şansımız şu anda yok.
Derbi maçların favorisi olmaz ama
Yani e, oyun, her iki takımda eksikler var, önemli eksikler. Yani gol anlamında önemli eksikler var. E, bu da skor e, yani bilemiyorum, çok böyle hani bariz işte şu skor olur diyebileceğim bir skor inan yok yani. Çünkü e, yani dediğim gibi gol yollarındaki önemli oyuncuların eksikliği iki takımda da e, skorun çok böyle çok gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Yani hani bir sıfır olsun bizim olsun gibi bir maç olacak galiba.
ben de karşılıklı ben de tam şeyi tersini düşünüyorum. Bol gollü bir maç geçecekmiş gibi geliyor bana.
Ama bu şöyle ona tam onunla ilgili bir şey söyleyecektim. Sen söyledin. Burada e, bunun etkisi golcülerin olmaması değil de kalecilerin biraz performansı bunda çok etkili olabilir.
Evet, Uğurcan da formsuz biraz.
Yani biz is-, evet biz istiyoruz yani e, her bölgedeki yerli oyuncularımız başarılı olsun. Ama e, gel gör ki bazı son haftalarda bazı işte, işte kalecilerimiz geçen sene ve önceki sene çok daha iyi performansı olan kalecilerimiz bu sene biraz bu konuda sıkıntılı. Orada o gol olayında belki kalecilerin e, umarım olmaz ama etkin olabileceğini düşünüyorum. Göreceğiz birazdan.
Evet.
Az kaldı bu. Bir iki dakika içinde zaten maç da başlayacak.
Zaten dört dakika kaldı.
Evet. Şimdi bir yandan ekrana bakıyorum ben.
Biz
Yayını görüyorum. İşte sahaya çıktı takımlar. Kontroller yapılıyor.
o zaman e, maç sonunda da e, tekrar görüşmek dileğiyle deyip e, yayınımızı sonlandıralım.
Tamam. Öyle yapalım. Herkese iyi seyirler.